Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kızlar Ağası'nın
Sesli.
Size bugün antikacıları tanıtacağım. Gördüğünüz gibi her yerde
Dön, dönerek konuş. Yaklaş kameraya. Kimse seni duymuyor.
hediyelik eşyacılar var mesela yani. Şöyle bakarsak bir sürü antika eşyalar var. Yani şuna baksak aslında
Neydi o? Ne işe yarıyordu?
dövme malzemesi. Böyle alıyorum mesela, koyuyorsun içeri cevizi, hop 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 dövüyorsun işte. Ay, aşık olduğum tarz yerlerden bunlar. Aa, baksana eski tıraş makinesi şeyler var. Asıl bir yerde kaplı var da işte ben bunları mesela biriktiriyorum. Nasıl bir şey değil mi? Allah aşkına ben bunu biriktirmiyor muydum? Şundan vardı sanki bende.
Evet.
Hatırladın mı? Nasıl? Bir tane alabilir misin?
Geç, burada da bak kağıtlar var.
Babişko. Eski jetonlardan var baksana.
Aynen.
Gördüğünüz gibi burası da sırf antika. Ben bir de bunların koleksiyoncusuyum yani. Biraz da insan şey oluyor. Hani bakınca aslında bu dükkan benim olacak var ya. Ana Kemal Sunal'ın parası. Sahte değil mi bunlar?
Evet.
Oo, şunlar ne? Ya ben şunlara bayılıyorum abi. Böyle para. Ya bu adam kafasından bir şey.
Abraham.
Abraham Lincoln.
Aynen. Hadi gel. Bakalım onları.
Aa, babişko senin tank da bu muydu yoksa? Evet arkadaşlar bakın. Aa, seninki o zaman bu tarz bir şeydi baba, Box kopuk. Gel bak gelin bak. Gösterdiğim çok şey var. Biraz kalabalık aslında ya.
Buradan gideceğiz.
Şu an ne isterdim biliyor musun? Burasının benim olması. Benim en çok sevdiğim şeyler benim en çok sevdiğim şeyler nedense eski para birimi, eski jetonlar falan yani. Eski bıçaklar, eski çakılar, eski yani aslında her şey ya, eski her şey benim.
Mesela bak direkt bir örnek vereyim. Şu kollu olan nargile gibi şey nasıl bir desen almış değil mi? Hani onu sen yaparken baksana yani bu bir bardak Allah aşkına. Yani şu bir bardak. Ay bak işte ben bunlara aşık oluyorum. Şunlara da bakar mısın yani? Nedense çakılar, bıçaklar. Abi bunlar çok ay ya. Oğlum bunlar yeni ya. Bunlar yeni ya. Yürüyün gidin konuşun değil. Bunlar yeni arkadaşlar. Ay bak bunlar da güzel mesela, görüyor musunuz? Eski tarz ama yani. Bakın şimdi. Nerede bunlar? Ha, gelin arkadaşlar gelin. Elinizin tutun gelin. Bakın burada yine benim aşık olduğum eski para ve eski kağıt paralar abi. Şunlar nedir ya? Allah aşkına ben var ya şaşırıyorum. Bunlar yeni mi eski mi Allah aşkına?
Bitirebilirsin.
En son bir şurayı da dönelim. Bak burada da şeyler var mı sonra geliyor. Aa gelin bak köstek saat. Görüyor musunuz? Köstekli saat bu. Bunda benim amcamda var. Eski bu arada bu tipinden. Ya son olarak bunlara bir bakın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Evimdeki eski paraları, bozuk paraları da tanıtmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne bu, nargile mi?
Nargileyi yakmak için közü bunda biriktiriyor.
Oha güzelmiş.